Ortaya koymaya çalıştık. Ve ortaya konulan hipotezleri destekleyici direkt jeolojik gözlemler, sahadaki jeolojik araştırmalarla da bunların uyumunu proje kapsamında denetlemiştik. Dolayısıyla burada üzerinde durulması gereken özellikle afetlere dirençli kent ve afetlere dirençli toplum çerçevesinde bu fay segmentlerinin burada oluşturabileceği yer sarsıntısı miktarları ne olacak, ne miktarda olacak? Oradaki sanayiyi, oradaki yerleşim alanını, oradaki lojistik önemli hizmet noktalarını, ulaşım hatlarını ne şekilde etkileyecek? Hep birlikte Kahramanmaraş depremleri sonrası gördük yüzey kırıklarının üst yapı stoğunda ne kadar etkili olabileceğini. Buna yönelik etkiler ne olacak? Bunlara yönelik önlem alma.
Buyurun hocam.
Anlaşıldı. Şimdi buradaki aktif fay sistemlerine baktığımızda Ulubat Gölü'nden Bursa Ovası'nı geçiyoruz. Gürsu, Kestel ve Yenişehir'e doğru uzanan bir fay segmentin, fay zonunu görüyoruz. Yani Yenişehir'i de hatta Yenişehir yerleşim alanında geçen bir fay zonu. Toplam uzunluğuna baktığımızda oldukça geniş bir coğrafyayı kapsayan bir fay sistemi. Bunları ortaya koymuştuk. Eskişehir Teknik Üniversitesi Yer ve Uzay Bilimleri Enstitüsü Yer Bilimleri ve Deprem Mühendisi Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Evet, bundan 2 yıl kadar önce başlamıştık o bölgede saha çalışmalarına. İçişleri Bakanlığı AFAD destekli bir proje kapsamında Ankara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Gürol Seyitoğlu hocamızın yürütücülüğünde biz de Eskişehir Teknik Üniversitesi Enstitümüzün de destekçisi olduğu bir projede sahada sismik araştırma çalışmaları yaptık. Yani özellikle 1855 depreminde yıkıcı bir etkiye neden olan o depremin kaynağı, o fay sistemleri neydi? Ona yönelik saha çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Acaba hangi fay sistemi çalıştı da bu kadar 1855 yılında bu kadar yıkıcı bir etki oluşturdu? Asıl motivasyonumuz buydu. Tabii hem saha jeolojisi çalışmaları hem sahada jeofizik yöntemlerle detaylı sismik araştırmalarla bu örtülü fay sistemi dediğimiz o proje kapsamında ortaya konulan hipotezin gerçekliğini test etmeye başladık, araştırmaya başladık. Nitekim araştırmanın sonucunda da o örtülü fay sistemlerinden birçoğunu görmüş olduk. Yani özellikle Gürol hocamızın ortaya koyduğu, proje yürütücüsü ekibin ortaya koyduğu bir fay sistemi modeli vardı, hipotez vardı. Bunu test etmeye yönelik birkaç tane noktada işte Ulubat Gölü'nden Yenişehir Havzası'na kadar o bölgede geniş bir coğrafyada sismik çalışmalar yaptık.
Ve nitekim gördük ki bu sismik çalışmalar sonucunda bu birçok fay segmentinin gerçekten o bölgede varlığı noktasında bulgular elde etmeye başladık. Tabii bunu destekleyici sahada paleosismolojik araştırmalar veya diğer jeolojik yöntemlerle süreç devam etmesi gerekiyor. Yani tekrar o fayların hangi periyotlarla çalıştığını, yaşlandırması gibi çalışmaların da yerinde yapılması gerekiyor. Ama gelinen noktada şu ki bizim ortaya koyduğumuz proje kapsamında bu bulguların afete dirençli kent, afete dirençli toplum özelinde daha üst ölçekte 1/5000, 1/1000 ölçeğinde detaylı araştırılarak bu faylanma sonucu kuvvetli yer hareketine maruz kalacak yerleşim amaçlı özellikle yapı stoğunun, onun haricinde kritik tesisler dediğimiz hastane, okul, diğer kamu binaları, yani devletin oradaki vatandaşa hizmet eden kamu binalarının dayanıklılığı, bu konuların araştırılması gerekiyor. Yollar, köprüler, bunların bu olası fay segmentlerine karşı dayanıklılığı, bunların test edilmesi gerekiyor. Özellikle kritik binaların deprem performansı değerlendirmelerinin yapılması gerekiyor. Bu noktada mevcut yapı stoğunun hızlı bir şekilde taranması gerektiğini düşünüyoruz. Ayrıca tabii bu fay sistemlerinden kaynaklı oluşabilecek en yüksek yer hareketi, bunların ortaya konulmasına yönelik bir deprem master plan çalışması, detaylı bir mikro bölgeleme çalışması Bursa'yı olası bir afete daha dirençli hale getirecektir diye düşünüyoruz. Deprem tehlikesi tüm ülkemizde maalesef sürekli var. Ama bu tehlikenin tekrarlanma periyodu, evet çok haklısınız. 1855'te meydana gelen Büyük Bursa depremleri var. Bunların tekrarlanma periyotları belli, ortaya konulmuş. Ama ben bu noktada şunu söylemek isterim. Ortada bu proje kapsamında da ortaya konulan böyle bir fay sistemi, böyle bir fay zonu bölgede var ise bu fay zonu mutlaka belirli periyotlarla büyük depremler üretecektir. 1000 yıl sonra olacağını düşünelim örneğin. 1000 yıl sonrası için bugünden hazırlanmamız gerekmez mi? Kesinlikle gerekir. Veya bunu şu anda olacağını düşünelim. Yani her iki koşulda da aynı hazırlığı yapmamız gerekiyor. Şu anda olacağını düşünsek de bundan 1000 yıl sonra, bizden belki işte 10 nesil sonra olacağını düşünsek bile aynı hazırlıkları, aynı motivasyonla, aynı kapsamda yapılması gerektiğini söyleyebilirim. 1855 depremleri çeşitli kaynaklara göre 7 büyüklüğünün üzerinde depremlerdi ve maalesef yanlış hatırlamıyorsam sabah saatlerinde meydana geldi ve büyük oranda can kaybına yol açtı. Özellikle işte yangınlar geliştiğini biliyoruz. Çünkü ahşap evler Kadın ve çocukları daha fazla etkileyen bir afet olduğu kayıtlara geçmiş. Dolayısıyla 1855 yılında olan bu deprem tekrar o bölgede, yani bu tekrarlanma periyotları detaylı araştırılmalı elbet ama 7 büyüklüğünün üzerinde o bölgede deprem üretebilecek bir fay sistemi var. Yani dolayısıyla ne zaman olacağından çok ne kadar hazırlıklıyız, ne kadar hazırız, eksiklerimiz neler, bunları bugünden itibaren, şu andan itibaren giderme noktasında bir afete dirençli kent, afete dirençli toplum çabaları içerisine girmemiz gerektiğini söyleyebiliriz.
Tamamdır hocam. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sismik kaynak aslında burada Türkiye'de tek, aslında bu cihazla biz bunları tespit ediyoruz. Belirli bir kütleyi yukarıdan serbest düşürerek, bakın burada Bursa yerleşim alanında yaptığımız çalışma, şu Bursa'da yine yaptığımız çalışmada bu sistemle yerin altına enerji göndererek işte o aslında fayları, örtülü fayları tespit ediyoruz. Aynı çalışmayı Kasım 2022'de Maraş'ta da yapmıştık. Diğer işte burada dikkat edilmesi gereken, biraz önce de vurguladım. Bu örtülü fayların kenti etkileyecek noktada olası kritik tesislere, ulaşım hatlarına etkileri ne olabilir? Bunların araştırılması gerekiyor. İçişleri Bakanlığı AFAD'ın desteklemiş olduğu projeyle şu Bursa'yı ortadan ikiye ayıran, hatta şöyle ortadan ikiye bölen bir iri fay, aktif fay bu proje kapsamında net bir şekilde ortaya çıkardık.
Kadro şimdi yere giriyor mu bazı şeyler?